Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ferhat Saglam.
Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte internetten nasıl para kazanabiliriz onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız ve videomu da beğenirseniz çok çok sevinirim. Maddi durumda da arkadaşlar reklamları tıklarsanız, reklamları sona kadar izlerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Hemen dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle Instagram'da takipçi satarak para kazanacaksınız. Peki nasıl arkadaşlar? Gerçekten de bu yöntem çok kolay ve eskiden ben yapıyordum. Ben takipçi satıyordum ve oradan da para kazanıyordum. Ama şu an yapmıyorum. Instagram hesabımıza giriyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani Instagram e, hesabı, şimdi diyeceksiniz nasıl takipçi satacağız? Size bir site önereceğim arkadaşlar ve o siteden takipçi siz satın alacaksınız ve iki katının gelir elde edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl, değil mi? Böyle bir fan hesabınızı falan açın, biraz takipçiniz olsun arkadaşlar. Hani insanlar size güvenebilmesi için biraz takipçiniz olması gerekiyor ve güven çok önemli bu konuda arkadaşlar. Çünkü kimse güvenmezse sizden takipçi almazlar. Şöyle Instagram'da arkadaşlar açıklama kısmına böyle yazıyorsunuz. Mesela e, bin takipçi beş T L, iki bin takipçi on T L falan yazarak sizler de takipçi satabilirsiniz. Hemen şöyle bu siteye geliyoruz arkadaşlar. Bu siteye geldikten sonra limit ödememiz arkadaşlar on T L. on T L yüklüyorsunuz. Hemen şöyle kayıt ol diyorsunuz. Şöyle kayıt ola basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adı, e-posta, telefon, şifre ve yeni şifre giriyorsunuz. Girdikten sonra zaten geri geliyorsunuz ve giriş kısmına geliyorsunuz. Hemen şöyle giriş yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben zaten burada takipçi falan satın aldım arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi sitenin, sitenin içerisi böyle arkadaşlar. Sizler her türlü sosyal medya takipçi platformda falan hepsini satışa çıkartabilirsiniz. Mesela TikTok takipçi istiyorlar. Instagram takipçi istiyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sizler ne yapıyorsunuz? Bakın gerçek. Bot falan istiyorlarsa arkadaşlar burada ona göre satın alacaksınız sizler. Görmüş olduğunuz gibi yani şu an bakın. Instagram Türk beğeni hilesi falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu genellikle hile falan değil. Nasıldır? Sizler satın alıyorsunuz. Bot istiyorlarsa mesela arkadaşlar bakın. Hemen şöyle buraya geliyorum. TikTok takipçi istiyorlarsa hemen şöyle bakın. Bir de e, TikTok T K yapmışlar, haberiniz olsun. Böyle TikTok takipçiyi seçiyorum ve yüzde yüz gerçek diyorlar arkadaşlar bakın. yüzde yüz gerçeğini seçiyoruz. Bu da biraz pahalı tabii ki de, gerçek olduğu için pahalı olabiliyor. Hemen şöyle bin takipçi diyorum. bin takipçi arkadaşlar TikTok gerçek. Hiç düşmeyen falan elli dört T L arkadaşlar. Sizler mesela bu elli dört T L ise sizler altmış yetmiş T L'ye satacaksınız. Yani sizin siteniz gibi. Zaten takipçiler anında geliyor. Sizin siteniz gibi takipçi satacaksınız arkadaşlar. Mesela şöyle buraya da geliyorum. Instagram Buraya da geliyorum. Türk gerçek beğeni arkadaşlar. Beğeni zaten gerçekten de önemli ve güzeldir arkadaşlar. yüzde yüz gerçek ve e, sade kadın da sizi beğenebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi bin beğeni üç T L arkadaşlar. üç buçuk T L yani gerçekten de burada uygun fiyatlara e, takipçi satın alabilirsiniz ve siz de ayrıyetten satabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani bunlarda buna göre arkadaşlar mesela hani üç buçuk T L idi ya, sizler buraya açıklama kısmına Türk beğeni beş T L yazıyorsunuz. Öylece ve sizler de insanlar hani tanımaya başlıyorlar ve oradan da e, size e, güvendiği için sizden takipçi satın alacaktır arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız ve maddi durumda da reklamları tıklarsanız çok çok sevinirim.
Ferhatsaglam.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoyu da beğeni hiç hiç unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.